Beni dijile, işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Sis gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden çok çevik Porsche der tam ekip yol verin işin sonu dijipin. Dijipin, dijipin.
Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yani dün video atamadım. İnternetle ilgili bir sıkıntı çıkmış. Videom yüklenmemiş. Yani ben onları ayarlayıp yüklemeye bırakıp işe gidiyordum. İşe gittim, baktım daha %60'ta duruyor. Ulan dedim, internet seni yaktım dedim. Neyse, bugünkü videomuzun konusu SVS etkinliğinde hayvan kesme ile alakalı. Bugün hayvan kesme şeysi vardı, eventi. Şimdi bununla ilgili birkaç tane trigger vereceğim. Mutlaka işinize yarayacaktır gençler. Şimdi hayvan kesme etkinliği başlamadan bir gün önce gece saat 3'te geliyor ya. Siz akşam yatmadan köyünüzü oto katıla bırakın. Oto katıla nasıl bırakırım derseniz bilmeyenler için ittifaka basıp savaş kısmına girip oto katıl diyorsunuz. Şurayı değil şurayı işaretleyeceksiniz. Buradan da toplam asker sayınız kaçsa onu 6'ya böleceksiniz. İntikal sayınız kaç atıyorum. 5 ise 5'e böleceksiniz. 6 ise 6'ya böleceksiniz. Böylece eşit bir şekilde askerleriniz diğer arkadaşların şeyine katılabilir. İntikaline katılabilir. Bunu yaptık abi. İkinci olarak bilmeniz gereken şey, bir tane farm hesabı aç. Bu farm hesabında günde 2 tane Patrick şey veriyor ya. Yani iyi puan kasmak için nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Şu ambara tıkladığınızda burada bir tane şef enerjisi çıkıyor. Şef enerjisi çıkıyor. Bu açtığınız farm hesabında günde 2 kere toplayıp SVS'den SVS'ye kadar biriktireceksiniz. Atıyorum kaç tane birikti? 5000 tane, 6000 tane. Bu 6000 taneyi de SVS etkinliğinde hayvan kesme gelince full basacaksınız puan kasmak için. Yani siz şeyi bitirseniz bile, kendi hanenizi bitirseniz bile şuradaki haneyi kasmaya devam edin çünkü ittifakınız puan alacak. Biz şu anda 7. sıradayız. Normalde onlarda 11'de olurduk. Peki onları yaptık kardeşler. Şu şekilde geliyoruz. Eğer zamanınız varsa, zamanla ilgili bir sıkıntınız yoksa ne yapacaksınız ben size söyleyeyim. Kesebildiğiniz, gerçi seferberlik açtığınız için kesersiniz. Ben kutup dehşeti 6'ya açacağım. Seferberlik dedim. Burada bilmeniz gereken şey şu. Gina'yı seçeceksiniz. Şu Bogan'ı seçeceksiniz. Bir tane de tank seçelim. Ahmose'yi seçelim. Neden bunları seçtim? Şimdi Gina şef enerjisini daha daha az harcanmasını önlüyor. Mesela seferberliğe 25 tane şef enerjisi gidiyorsa Gina'yı kattığımız için 20 tane gidecek. Bogan'ı neden seçtim? Bogan da intikal hızını arttırıyor. Yani adından gitme hızını arttırıyor. Ahmose'yi de Ahmose olduğu için seçtim. <laughs> Ona herhangi bir güçlü tankınız kimse onu seçebilirsiniz. Çünkü nişancı, mızrakçı, tank. Sergey varsa Sergey seçin. Şimdi burada Burak hocamın verdiği bir taktik var. Onu ben de deneyeceğim. Askerleri kısıp sadece bir tane piyade. Mesela Gina'yı şey yapmadan bak 25.
Dur kız, sen niye girdin? Çık. Buraya da Ahmose dedik. Yine seçtiğim için 20'ye düştü. Şunları tekrardan sıfırlıyorum. Sadece bir tane piyade. Tamam, gönderdim. Bunu neden böyle bir tane piyade yaptım? Şimdi askerleriniz az şef enerjisiyle bogan olduğu için daha hızlı bir şekilde buraya erişecek. Şuradaki sürede olunca. Burada bu arkadaş saldırdığında bir tane askeriniz var ya. O asker ölecek. Geri dönme süresi var. Atıyorum bir dakikaysa o bir dakikayı ortadan kaldırıyoruz. Asker yaralandığı için direkt burada kayboluyor askerler. Diğer arkadaşların askerleri gidiyor ama sizinkiler kayboluyor. Yani şuradaki geri dönüyor diyor ya. 1 dakika 30, 28 saniye. Bu olmayacak. Onu önlemek için bir tane asker attık. Bunu yendik. Puanımızı kastık. SVS puanını kastık. Bu aradaki bir dakikayı beklememek için bir tane asker göndermiştik. Direkt hemen ikinci intikale de gönderebiliriz. Ha siz diyebilirsiniz ki abi bu burada bekliyor. Ben bir tane daha açarım diyebilirsiniz. Ama o zaman 25 tane şef enerjisi gider. Her 3 tane de 4 tane de 4 kutup dehşetinde bir tane kar etmiş oluyorsunuz benim verdiğim taktikte. Bir tane kutup dehşette 30.000 puan ediyor SVS'de. Yani 5000 tane şef enerjiniz varsa farm hesabında bu dediğim teknikte bayağı bir puan kasarsınız ekstra olarak. Hem de zamanı kısaltmış olursunuz gençler. Burak hocama verdiği taktik için teşekkürler. Yani işe yarayıp yaramayacağını hiç denemedim. Yarıyor dedi, şimdi bakacağız. Burada kaybolursa bizim yani şuradaki geri dönüyor ibaresi çıkmazsa teknik işe yarıyor gençler. Bu süre dolana kadar size .com'dan bahsetmek istiyorum. Sponsorumuz. Şimdi size kanalımızda sponsoru olan Dijipin.com'dan bahsetmek istiyorum. Dijipin.com'a girdiğinizde videomuzun açıklama kısmında bulunan linkten tıklayıp kaydolduğunuzda birçok oyunlarda bayağı indirim, %10'luk bir indirim oluyor. Valorant gibi, PUBG gibi, Mobile Legends gibi, Metin 2 gibi, Whiteout Survivor gibi, Brawl Stars gibi, yani şuradaki birçok oyunu, oyun içi parayı daha ucuz fiyata satın alabilirsiniz. Şöyle oyunun genelini göstereyim. Exxon, Blue TV, Brawl Stars, işte Google Play, PUBG, tüm bu oyunlarla alakalı oyunlara para yatırmak istiyorsanız Dijipin.com'u kullanıp daha uygun fiyattan paketle satın alabilirsiniz. Dijipin.com'a katkılarından ve de desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Siz de kullanın, daha ucuza paketler alın. Puanıma bakacağım bir. 495.400. 495.400. Şeyimiz bu. Abi şunları ayıklayalım. Otosefere katılırsanız sürekli bunlar yenilenir gençler. Nerede bizim seferberlik? Sefer düştü Gürcistan'a. Tamam, katılım olmuş. Haneyi doldurmuş 917. 495.400. Yeni bir hayvan gelmiş. Bu taktiği gösterdikten sonra hayvana da bakacağız. Biraz da hayvan yükseltiriz. Yeni gelen hayvanı yükseltiriz mesela. Bugün hayvan yükseltme eventi de var. Ya bu taktiğe göre bunu vurduktan sonra geri dönmemesi lazım askerlerin. O aradaki süreyi kaldırmak için bu taktiği uygulayacağız. Bakalım işe yarayacak mı? 49 kilometre.
Bogan olduğu için hızlı geliyorlar. Daha hızlı yürüyorlar. Bak direkt geri dönüyor demedi. Taktik işe yarıyor. Gençler. Diğer arkadaşlarınki dönüyor. Bizimki geri dönüyor demedi. Az önce ben o yüzden yanıldım. Bu taktiği uygulayabilirsiniz. Ben kayıt dışı bu taktiği uygulayarak puanımı bitireceğim. Bugün işte olduğum için şey yapamadım. Fazla giremedim. Bir de şu evcil hayvanı yakalayalım. Ne gelmiş bakalım abi. Büyük ihtimal geyik gelmesi lazımdı. Oo, ayağı da varmış. 7 dakikası var. Ben o zamana kadar evcil hayvanı yakalarım abi. Evcil hayvan ne gelmiş bakacağız. Şu arkadaşı ben bir alayım. Yakala abi. Git ve yakala. Oo, geyik. Severiz abi geyiği. <laughs> Bundan sonraki hayvanımız da şey olacak. Kaplan var ya. Jaguar mı kaplan mı? Ama bizim bunu eğitmemiz lazım. Ben tuşunu ayarladım diye hatırlıyorum. Şeyle. A ile D. Hani. Tamam, onu yakaladık. Biraz eğitelim abi. Ayağı başlamadan. Gir abi kafese. Nerede? Ha, burada. <laughs> Ha, besleyeceğiz. Gözlere baksana. Tam ortaya şu çizgide basacağız. Aa, yakalayamadık. Ulan geyiğe bakıyordum ben. Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu. <laughs> Tamam, beslemeye devam edeceğiz. Son hakkımız kaldı. Bu hakkımızı kaçırmamamız lazım. Geyiği basmak için. Hadi be. Ha tamam. %100. Güzel. Geyiğimizin karnı doydu. Sonraki abi sürerek uysallaştır. Tamam. Şu sarı çizgide tutmamız lazım. Diğer arkadaşları basalım bir. Şu geride kalmış. Bunu bir basayım ben. <laughs> 40, 50'ye kadar gidecek bu. Tamam, 50 oldu mu? Şu şeye bakmak istiyorum abi. Bunu ayarlamıştım ben bu tuşları ki. Niye bozuldu? Birazdan ayağımız başlayacak. Bunu ittifak. Şurada basacağımız başka bir şey var mı gençler? Niteliklerde. Şu arkadaşı biraz basalım.
Civardaki hayvanları yiyen mi? <laughs> 800. Tamam, 1 milyona yaklaştık abi. Ben bunlara da hiç göndermedim abi bugün. Vallahi. Oo, şansa bak şansa. Tamam. Telefon olmadığı için ben mecbur bunları basacağım. Gençler, siz de o taktiği uygulayarak hem enerji, şef enerjisinden tasarruf edebilirsiniz. Hem intikalinizi hızlandırabilirsiniz. Hem de geri dönüş süresini absorbe edip daha hızlı hızlı tak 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 puan kasabilirsiniz. Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi. Cildi bir roman gibi bir şeydi herhalde. Kesin küfür ettiler abi bana. <laughs> Neyse gençler, umarım beğenmişsinizdir. Ya kısa bir video atmıştım ben. Çünkü yarın yine bayağı full çalışacağım. Ayı başlayacak. Ayı yapacağım. Bir sonraki Whiteout Survival'ımızda görüşmek üzere. Hoşça. Lütfen beğenmeyi, kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayınız. Abone olmak önemli abi. Abone olursanız olun yani. <laughs> Görüşürüz.